Sayın Tanal, buyurunuz efendim. Buyurunuz Sayın Tanal.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mecliste ağır laflar sarf edilebilir. Ama bu lafların, ağır lafların hukuken bunun yaptırımı şiddet, kavga, saldırı olmaması lazım. Biz ormanda yaşamıyoruz. Orman kanunların geçerli olduğu yerlerde güçlü olan güçsüzü saldırır, yok etmeye çalışır. Hukuk sınırları içerisinde iç tüzük vardır. İç tüzüğe göre muamele yaparsınız. İnsanlara gücünüze güvenerek, gücünüze inanarak saldıramazsınız siz. Bu olay orman yasasında olan kurallardır. Vahşi hayvanların başvurduğu kurallardır. Vahşi hayvanların başvurduğu kurallar kavgadır.
Sayın Tanal, Sayın Tanal,
Onun için, onun için öncelikle, öncelikle iç tüzüğün hükümleri uyarınca olamaz bu şekilde.
Sayın Tanal, Sayın Tanal bu konuda,
İç tüzüğün hükümleri uyarınca susmak zorundasınız siz.
evet, Sayın Tanal, Sayın Tanal bu konuyu oturum başlamadan önce konuştuk.
Efendim, iç tüzüğün, iç tüzüğün hükümleri uyarınca konuşmak zorundasınız.
Çok rica ederim.
Saldıramazsınız siz. Korkutamazsınız siz. Yıldıramazsınız siz.
Sayın Tanal,
Hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. Saldıramazsınız, korkutamazsınız, engelleyemezsiniz. Ne yaparsanız yapın.
Sayın milletvekilleri, Sayın milletvekilleri lütfen sakin olun.
Hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız siz. Hiçbir şey yapamazsınız. Konuşacağım, benim sürem dolmadı.
Sayın, sayın milletvekilleri, on, lütfen.
Kürsüdeyim ben.
Böyle devam ederse birleşimi kapatacağım. Birleşimi, birleşimi kapatıyorum.